Herkese merhaba. Bugün kemikli et haşlama yapıyorum. İki buçuk kilo kemikli et, iki tane havuç, iki tane patates, iki tane soğan, dört diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz. Eti tencereye koydum. Üstüne üç litre su koyuyorum. Et yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Sonra patatesini, havucunu, soğanını, sarımsağını, baharatlarını koyacağım. Eti bir saat haşladım. Şimdi sebzelerini, baharatını ekliyorum. Karabiberini koydum. Pul biberini de koydum. Tuzunu koydum. yirmi dakikada sebzesiyle pişiriyorum. Et haşlama pişti, yemeğe hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.